Şimdi ben sana ne diyeyim? Vedalaş diyorlar bana. Ben sana nasıl veda edeyim? Öldürmek istemesin kendini. Benim yüzümden. Ben seni kurtarmak isterken, sana şifa olmak isterken senin ölümün... <laughs> Kazım. Kazım lütfen uyan. Lütfen uyan, ne olur uyan. Lütfen uyan Kazım, lütfen. Ne olur uyan, sana söz veriyorum. Uyanırsan yanından bir an olsun bile ayrılmayacağım. Hep elini tutacağım. Yaptığın tüm kötülükleri unutacağım. Sana yemin ederim. <laughs> Sen yeter ki uyan. Lütfen uyan.
Parmağını kıpırdattın. Duyuyorsun beni. İyi olacaksın. Hemşire uyandı uyandı. Parmağını oynattı. Parmağını oynattı.
Ne oldu?
Parmağını oynattı. Duydu beni.
Tamam, ben hemen haber vereceğim.